Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik dünya tatlısı, ailenizin çeyrek ünlüsü geldi. Akşam haberlerinde birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar dememe gerek yok, kötüyüz. Türkiye'nin dört bir yanı orman yangınlarıyla cayır cayır yanarken bir tarafı da sel su götürüyor. Felaketler ülkesi olduk. Neyse, siz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biz videomuza geçelim. Van'ın Gürpınar, Başkale, Saray, Özalp ilçelerinde sağanak yağış üç dört gündür etkili olmuş arkadaşlar. Sele dönüşmüş. Hayvanlar telef olmuş. Ekili araziler berbat durumda. İnsanlar yirmi dört saattir yanımıza kimse uğramıyor. İyi miyiz değil miyiz kimse sormuyor. Yardıma ihtiyacımız var. Ekili arazilerimiz berbat durumda, hayvanlarımız telef oldu. Bize yardım edin. Neden bizim sesimizi kimse duymuyor diye feryat ediyorlar. Geçtiğimiz günlerde Rize'de aynı felaket oldu. Şimdi Van Başkale. Ya ülkenin bir tarafı yanıyor cayır cayır, diğer tarafına yağmur yağıyor, yağmurda sel felaketine dönüşüyor. Abi ülkece cünüp müyüz biz? Neyiz anlamadım ki kardeş. Ha? Yani ne yapalım yani, tamamen ülkeyi gusül abdesti mi aldırak ya? Yani bir sorgulamamız lazım. Bir sormamız lazım. Acaba biz nerede bir hata yaptık? Neden bu tarz felaketler bizim başımıza geliyor? He? Bir sormak lazım. Tamam, dünyadaki bütün ülkelerin başına bu tarz felaketler geliyor da. Ya düşünün arkadaşlar. Ülkenin bir tarafına yağmur yağıyor, sel felaketine dönüşüyor. Diğer tarafında ormanlar cayır cayır yanıyor. Düşündürücü. Ülkemizin yetiştirdiği nadide ilim adamlarından sayın saygıdeğer bir o kadar da mükemmel zatlardan Cübbeli Ahmet Hoca Efendimiz buyuruyor ki, yangınları durdurmak için Allahu Ekber deyin. <laughs> Ya, yangınlar durur. <laughs> yedi yirmi dört orada millet besmele çekiyor, euzu besmele çekiyor, Allah'ım yardım et diye feryat ediyor. <laughs> Yangın mangın durmuyor. He?
Ey yavrum ey. Allahu Ekber diyeceğim de yangın duracak. Şimdi Allahu Ekber diyorsun, tamam mı? Sana yangın durmuyor ya. İyi de kardeş siz kalpten demediniz. Tabii. Allahu Ekber'i kalbine söyleteceksin. Önce kalbin, senin kalbin pis. Önce kalbine Allahu Ekber dedirteceksin. Allah, Allah. Evet, kalbe dedirttikten sonra da diline Allahu Ekber dediğin anda o yangın durur. <laughs> Yani bu mantıkla bakarsak bizim hala yangın helikopteri, yangın uçağı almamıza da gerek yok. Bizim Allah'ımız var. <laughs> Onların yangın uçağı varsa bizim Allah'ımız var he? Sayın Cübbeli. Ama videoda iyiydin ya vallahi. Performansın kötüydü. Ama güzel yokluyordun. Böyle karpuz seçer gibi. <laughs> Ya. Türk Hava Kurumu'nun çalışan sayısı şu an itibariyle kaçtır acaba? Kaç kişi çalışıyordur? Santralde telefonlara bakan bir tane kadın dışında bir de kayyum başkan Cenap Aşçı mı var? Onun dışında Türk Hava Kurumu'nda kimse yok mu? Ya sormak lazım gerçekten. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Türk Hava Kurumu'ndan uçak kiralamak için, yangın söndürme uçağı kiralamak için arıyor. Telefonu bir görevli açıyor. Efendim burada kimse kalmadı, on beş otuz itibariyle herkes gitti. Senin ülken cayır cayır yanıyor. Her yerde yangın çıkmış, Türk Hava Kurumu'nun elinde uçak var ama o uçakları kiralamak istiyorsun. Görevli yok. Görevliler on beş otuz itibariyle gitmişler. Sonra Türk Hava Kurumu'nun başındaki işte kayyum başkan Cenap Aşçı C N N'e mi bağlandı? Halk T V'ye mi bağlandı? Yalan olmasın. Konuşuyor. Efendim e, bizim küçük bir kızımız vardı da e, çocukluktan büyüttüğümüz e, onun düğününe gittim. Dikkat ederseniz on beş Temmuz darbesinde de komutanlar düğündeydi. He. Ülke cayır cayır yanıyor. Bu da düğüne gitmiş. Ya ne düğünü kardeşim? Ya ne düğünü Allah aşkına ya? Ya akıl alır gibi değil ya. <laughs> Vallahi ya. <laughs> Ya. Tuhaf ya. Türkiye'de hiç iyi bir şey olmuyor mu abi? Hep kötü haber mi vereceksin? Biraz da iyi haber ver, güzel haber ver diyenlere bomba bir haber. Bursa İnegöl'de adamın biri evinin balkonuna çıkmış, sağa sola rastgele ateş ediyormuş. <laughs> Kendini vurmuş. Adam ölmüş. <laughs> Ya. Abi bunun neresi iyi haber dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Allah göstermesin. Ya karşı evin balkonundan birini vursaydı? Ya o evin camını ateş etseydi? He? Evde oturan, hiçbir şeyden haberi olmayan çocuğu, dedeyi, nineyi, anneyi, babayı öldürseydi. Ne güzel kendini öldürmüş. Daha ne istiyoruz ha? <laughs> Ya adam madde bağımlısıymış arkadaşlar. Yani sağa sola ateş etmiş. Yanlışlıkla kendini vurmuş. E yani hastaneye götürmüşler, ölmüş. Allah rahmet eylesin, ne diyelim, mekanı cennet olsun. <laughs> Düşündürücü. Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Türkiye'nin dört bir yanını saran orman yangınlarıyla ilgili konuşuyor. Muhalefete yükleniyor. Muhalefet buradan da siyaset yapıyormuş. Tabii. Reis diyor ki bizim ciğerlerimiz cayır cayır yanıyor. Muhalefet buradan da siyaset yapıyor. Bir olalım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Orada diyorsunuz ki T H K'nın, Türk Hava Yolları'nın elinde yangınlara müdahale edecek uçak yok diyorsunuz. İyi de bir Allah'ın kulu soru soramıyor. Bir tane düzgün gazeteci ya neden yok Sayın Erdoğan? yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun. Benim bildiğim sekiz tane uçağı var. Lüküst. Saray gibi. Ya kendine sekiz tane uçak alıyorsun da koskoca Türkiye'ye yangın söndürme uçağı neden almıyorsun? Neden almıyorsun? Ya bir Allah'ın kulu sormuyor ya. Soramıyor, cesaret edemiyor. Korku cumhuriyeti, korku iklimi. Ya yirmi yıldır bu ülkeyi yönetmişsin, insan ya utanır en azından çıkıp ya bizim yangın söndürme uçağımız yok demeye ya. Vallahi billahi ya bu kadar rahatlık olmaz ya. Tarım ve Orman Bakanımız Pakdemirli, efendim bizim Türk Hava Kurumu'yla bir problemimiz yok. E Türk Hava Kurumu'nun elinde de uçak yok. Ya Türk Hava Kurumu'nun başındaki adam sizin atadığınız kayyım. Bu sizin atadığınız kayyım ne görev yapıyor? Orada işi ne? Hı? Yan gel yat mı? Bu, bu mu? Başka bir şey yaptığı yok mu bu adamın? Sormak lazım ya. Bu adam burada ne iş yapıyor Pakdemirli? Türk Hava Kurumu'nun elinde nasıl yangın söndürme uçağı olmaz? Sayın Pakdemirli. Sormak lazım ya. Akıl alır gibi değil ya. Gerçekten aklımızla dalga geçiyorlar. İnsanların psikolojisini bozdular artık ya. Bir bakan, bir cumhurbaşkanı çıkıp bunu söylüyor ya. Bu ülkede yangın söndürme uçağı yok. Niye varsınız siz? Siz o koltuklarda niye oturuyorsunuz?
Adam gitmiş yandaşa şirket kurdurmuş. Yandaşa ihaleyi vermiş. Yandaş da gitmiş yurt dışından uçak kiralamış. Bir de pilot kiralamış. Pilot da yurt dışından. Benim yerli yetiştirdiğim pilotum, hani yerli milli diyorlar ya. Benim yetiştirdiğim pilotumu işten atmışlar. He, sekiz tane on tane yetişmiş orman yangınlarında tecrübeli pilotlarımı atmışlar. O uçakları tamir eden teknisyenleri atmışlar. Şimdi gelmişler efendim yurt dışından pilot kiralamışlar, uçak kiralamışlar. Elimizde yangın söndürme uçağı yok. O işten atılan pilotlardan birisi de bugün gazetesine konuşmuş. Önceden de haberini yapmıştık zaten. Adam diyor kardeşim bizim elimizde uçaklar var. Ha parçası zor bulunuyor. Bundan dolayı şikayet ediyorlar. O zaman devlet olarak gider sıfırını alırsın. Yenisini alırsın. Madem bundan şikayetçisin. yüz litre için bizim uçaklarımızı ihaleye sokmadılar diyor. dört ton dokuz yüz kilo. Bizim uçaklar, o Rusların uçakları da beş ton taşıyormuş. İhaleyi beş tondan açıyorlar. Bizim uçaklar hangara, çürümeye, Rus uçakları havada ne kadar kalırsa mı ya da saatlik mi? Bunun anlaşması nedir bilmiyorum. Paraya para demiyor. Hem yandaş kazanıyor, hem uçak firması kazanıyor, hem üstündeki yabancı pilot kazanıyor. Benim yetiştirdiğim yerli ve milli pilotum evinde uyuyor. Ya da işinden gücünden olmuş, sağda solda sürünüyor. Ya da benim teknisyenim. Bu mu? Bu mu ülke yönetimi? Kardeşim, bu ülke için o uçaklar ideal uçaklar diyor pilot. Bak bizim elimizde T H K'nın envanterindeki uçaklar otuz metreden su fırlatıyor diyor. Suyu boşaltıyor diyor. Bunların kiraladığı Rus uçakları yüz elli iki yüz metreden suyu boşaltıyor diyor. Bir yangına havadan müdahale ettiğinde ne kadar yaklaşırsan o kadar etkili olur diyor pilot. Bu uçaklar diyor bu ülke için yeterli değil diyor pilot. Bunu söyleyen yıllarca bu ülkede yangın söndürmüş tecrübeli pilotlar. Bizim bakanımız da diyor ki bizim elimizde uçak yok. T H K'nın elinde, Türk Hava Kurumu'nun uçak yok. Ya kardeşim uçak yoksa uçak alırsın. Art niyetli değilsen, yandaşın cebini doldurmayı düşünmüyorsan uçak alırsın zaten. Gidersin parayı basarsın. Dersin ki kardeşim ben uçak alıyorum. Kimse de sana demez ki niye aldın? Kendine yedi tane sekiz tane uçak almayı bilenler, Mercedeslerden inmeyenler bu ülke için uçak almıyorlar. Ne yapalım, elimizde uçak yok. Sonra da biz Ay'a gideceğiz. He. <laughs> Vallahi bak bir de bizim ay maceramız var. Ha, Ay'a gideceğiz. Ulan yangın söndürecek uçağın yok. Hangi potçikle Ay'a gidecek? <laughs> Sormak lazım. <laughs> <laughs> Ya, düşündürücü.
Türkiye Cumhuriyeti'nin üç uçağı mı var? Türk Hava Kurumu'nda on tane uçak var, hepsi yatıyor.
Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Amca değil, abi değil yani. Memleket yandı. Ne amcası ne abisi. Konu senin yaşında değil ama. Samimiyet mi kaldı yani? Burada da bir samimiyete gerek yok.
Devletimizin polisi, jandarması, ondan sonra valisi, şeyi burada milletvekili.
Sen, sen, bak, bakanım sen yanan köyleri gezdin mi?
Hatay'da da aldınız beş tane. Hatay'da beş tane aldınız, cezaevinde yatıyor babalar gibi. Ya saatmayın, bir durun kardeşim. Durun be. Ayıptır, durun ya.
Yapmayın. Sen yanan, Sayın Bakan yanan evleri gördün mü? Köye çıktın mı? Köyleri gördün mü?
Her bakanın etrafında yalamalar ve yalakalar çoktur arkadaşlar. Dün mesela Mevlüt Çavuşoğlu Manavgat'ta halkın arasına karıştı, baba yiğitlik yaptı. Halk batmış, bitmiş, evi yanmış, arabası gitmiş, malı gitmiş, hayvanı gitmiş, bahçesi, çayırı, her şeyi gitmiş. Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı geliyor. Üç tane uçağımız var diyor. Üç tane uçağımız var. yirmi yıl bu ülkeyi yönet, üç tane uçağım var. Ya insan söylemeye utanır ya. En azından hani böyle durumlarda insan yalan söyler. Der ki kardeş on tane uçağımız var da üçü çalışıyor. <laughs> Yok, direkt üç tane uçağımız var dedi. Millette niye üç tane uçağımız var? Türk Hava Kurumu'nun hangarında yedi tane uçak var diye tepki gösterdi. Yuhlamaya başladılar. Hemen oradan yalamalar devreye girdi. Ya bir susun, bir susun, bakan konuşsun. Ne konuşacak? Ne konuşacak? Sormakla ne konu bakan ne konuşacak? Ne diyebilir ki o saatten sonra? Hey yavrum hey. Valilik hesap açmış. Tabii. Valilik hesap açmış. Diyor ki bakan işte e, buraya halkımız cömerttir, destek olun, para yatırın. <laughs> Ya abi yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun. yirmi yıldır vergi üstüne vergi, zam üstüne zam alıyorsun. Milleti soymuş soğana çevirmişsin. Bir tane uçak alamamışsın. E şimdi çıkmış halkımız cömerttir, bize yardım edin, destek olun. Halkın sana niye yardım etsin? Kendine bir tane daha uçak al diye mi? Bir Mercedes al diye mi? Heh? Yetmedi Mercedes'ini sürekli yenile diye mi? Halk size yardım etsin. Orada mesela sayıyor. Aile ve Çalışma Bakanlığı beş milyon. İşte Orman Bakanlığı sekiz milyon mu altı milyon mu? Toplamda yirmi üç milyon zaten toplamış. Bir de halktan para istiyor.
Kızılay mı? on T L bağış mesajı atmış millete. <laughs> Abi akıl alır gibi değil ya. Vallahi billahi ya. Ya sanki bu tarz şeylerde bunları fırsata çevirmek için bilerek yapıyorlar. Orman yangını çıktı, hadi yardım edin, para toplayın, halk cömerttir ha. Sel felaketi oldu, hadi yardım edin, yardım topla verin, halk cömerttir. Deprem oldu, hadi yardım edin, halk cömerttir. Biraz da siz cömert olun. Biraz az yiyin, tamam mı? sekiz tane değil de beş tane uçağınız olsun. iki tane, üç tane de yangın uçağı alın. Tamam. Biraz az yiyin. Bu. Düşündürücü. Türkiye'nin dört bir yanı cayır cayır yanıyor. İhmal mi var, ihanet mi var? Şimdi herkes bunu düşünüyor. Tabii bu yangınları kim çıkardı? Üst akıl kara kara düşünüyor. Birilerini suçlamak zorunda. En son Twitter'da Can Ataklı T T olmuştu. Dedim ulan ne oluyor, hayırdır? Gene Can abiyi T T yapmışlar. Bir girdim baktım ana. Orman yangınlarının sorumlusu Can Ataklı. <laughs> Ya. Sebebi ise artık ne zaman o videoyu çekti bilmiyorum. Kaçırmışız. Bir video çekmiş Can abi. Demiş ki Erdoğan'ın gitmesi için büyük yangınlara ihtiyaç var. Şimdi millet de diyor ki he o yangınlar bu yangınlar. La Erdoğan'ın çok da umurundaydı yani. Orman yanmış. Yani yanarsa yansın. Dikeriz bir otel. Ey yavrum ey. Oldu olacak bir tane daha saray yaptırır. Çıkmış bugün konuşuyor. Ne yapalım, uçağımız yok. <laughs> Yani Erdoğan orman yangınıyla gidecek. Sonra suçu baktılar ki olmuyor, P K K'ya attılar. Tabii P K K yaktı. Ya şimdi akıl mantık işi değil. Düşündüğün zaman P K K nerede yaşar? Ormanda yaşar. Ulan ormanda yaşayan P K K ormanı niye yaksın? <laughs> Yani düşündüğün zaman abi ülkeye zarar vermek için. Ya zarar vermek isteyen niye ormanı yaksın? Orman zaten P K K'nın yuvası. Yani gelir şehir merkezini yak. Akıl mantık işi değil. Sonra üç tane çocuk mu, iki tane çocuk mu? Kitap yakıyorlarmış. E orman alev almış. <laughs> Şimdi iki tane çocuğun üzerine kaldı suç. Sosyal medyada videolar dönüyor. İnsanlar işte tanıdığı tanımadığı birilerini suçluyorlar, linç ediyorlar. Dün biz de Instagram'da paylaştık. Sonra amcanın bir tanesi çıktı. Bunlar benim çocuklarım. Bunlar ormanı yakmadılar falan diyor. Yani kimin neye inanacağı belli değil. Ortalık karışık. Bakalım suç kimin üstüne kalacak. En son diyecekler ki fakir yaktı. Vallahi korkuyorum. <laughs> Derler mi derler ha.
Düşündürücü. A K P Grup Başkan Yardımcısı Özhaseki bu orman yangınlarında provokasyon var gibi gibi. He. Efendim bir anda dört bir yandan orman yangınının çıkması provokasyon olduğunu gösteriyor. Daha önce de P K K ateşin çocukları yakmıştı. He. İyi de Sayın Özhaseki, bu orman yangınları provokasyonda olabilir. Birileri tarafından bilerek yapılan, oraları imara açmak için yapılan bir şey de olabilir. Olabilir. Önemli olan bizim orman yangınlarına müdahale edip edemediğimiz. Müdahale etmekte başarılı olup olamadığımız. yirmi yıldır bu ülkeyi yöneten bir iktidar, yirmi yılın sonunda orman yangınlarına bir tane veya iki tane uçakla müdahale ediyor. Bizim yangın söndürme uçağımız yok diyorsa, yani suçu P K K'ya, suçu sıradan vatandaşa atmayacak. Suç kendinin kardeşim. Bakacağız, göreceğiz. Önümüzdeki süreçte bu yanan yerlere ne yapılıyor? Bu yanan, yanan yerler imara açılır, otel dikilirse anlayın ki o oteli dikenler orayı yaktılar. Geçmişte hep böyle oldu. Bir yerde orman yangını çıkar, yangın söndürülür, yer imara açılır, oraya otel dikilir. Burada da aynısı olacaksa demek ki bunu birileri bile bile yaptı. Kimin olduğu da belli. Düşündürücü. Türkiye'ye dört bir yandan giren mülteciler, Afganlar orman yangınlarıyla beraber unutuldu arkadaşlar. Olayın üstü örtüldü. Afganları, mültecileri, Suriyelileri konuşmuyoruz. Orman yangınlarını, yağmurları konuşuyoruz. Tabii Kocaeli Başiskele'de inşaatlarda kaçak çalışan Afganlar varmış. Türkiye'ye yasa dışı yollarla girmişler. Yasa dışı yol ne oluyor kardeş? Sınırın folloş olmuş. Açmışsın sınırı, geçin demişsin, adamlar da girmiş. Yani ha bu kapıdan girmiş, ha yandan girmiş. Ha da tellerin üstünden, duvarın üstünden atlayıp girmiş. Sen buna müsaade edersen gelen girer, giden girer. Herkes sana girer. Yani neyse, konumuza dönelim. Konu kötü yerlere gidiyor. <laughs> Efendim bu Afganlardan yirmi biri Kocaeli Başiskele'de bir inşaatta çalışıyorlarmış. Hı. Birileri şikayet etmiş. Apar topar cenderme gitmiş, Afganları almış. He. Artık inşaatta çalışıyorlar. İnşaattaki o firmaya ceza yazmış mı yazmamış mı bilmiyorum ama işte birilerinin bunları şikayet etmesi, jandarmanın gitmesi pek hayır değil.
Yani belli ki bu firma birilerine rüşvet vermedi, rüşvet vermediğinden dolayı da kaçak işçi çalıştırdığını biliyorlardı. Ondan mı şikayet ettiler acaba? Olabilir mi? Olabilir. Ama gene de kötü düşünmemek lazım. Ülkemizde rüşvet falan bu tarz şeyler olmaz arkadaşlar. Biz Müslüman bir ülkeyiz tabii. Rüşvete hayır. Hele ki A K P iktidarında rüşvet ve benzeri şeyler kesinlikle olmaz. Düşündürücü. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu mültecilerle ilgili konuşuyor. Afganistan'dan gelen ciddi bir göç dalgası yok. Zaten gelenler de bizim insanımız. <laughs> Şimdi İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun bu sözlerinden ne anlamalıyız? Yani beklediğimiz kadar göç gelmedi. Biz daha çok bekliyorduk ama maalesef az az geliyor mu? Anlayalım. Gelenler bizim insanımız diyerek acaba kapıda giriş yapanlara T C kimlik numarası veriliyor, Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı veriliyor mu anlayalım. Gelenler nasıl bizim insanımız oluyor? Efendim Kurtuluş Savaşı'nda, şu savaşta, bu savaşta bize kollarındaki bilezikleri göndermişler. Hadi buna da inanalım. Böyle bir şey yok da. Hadi buna da inanalım. <laughs> Kaç tane bilezik gönderdiler? Kaç tane bilezik gönderdiler? on, yüz, iki yüz. iki yüz tane bileziği güzelce kutuya koyalım. Onlara geri iade edelim. Olsun bitsin. Adamlar bize Kurtuluş Savaşı'nda iki yüz tane bilezik göndermiş. üç yüz tane bilezik göndermiş. E buna binaen biz de bunları ülkemize alalım. Ya şu kafa bu ülkede bakanlık yapıyor ya. Yok ya. Ben birileri sürekli Kurtuluş Savaşı Çanakkale üzerinden ya ülkeye mülteci alıyorsun. Abi Kurtuluş Savaşı'nda bize yardım ettiler. Kimi alıyorsan şurada bize yardım et. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Başka bir şey değil ya. Vallahi billahi ya. Millet de bize yardım etmişler, almayak mı? Yarın öbürsü gün sen feryat edersin. İş bulamıyorum diye ağlarsın. Ey yavrum ey. Adamlar inşaatlarda bile çalışıyorlar be. <laughs> İnşaat, inşaat. Yarın öbürsü gün bizim inşaatla çalışanlar da artık eylem yaparlar. İnşaatta iş bulamıyoruz. Ustalar, kalfalar. Malalar havada uçuşur. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu izlemeyen kardeşlerim buradan izleyebilirsiniz. Bize destek olmak için yapmanız gerekenler belli. Videolarımızı beğenmek, like atmak, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmak. Bir de videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.